Sevgili anneler, çocuklarınızı ama özellikle erkek evlatlarınızı yetiştirirken onlara kral, prens gibi isimler takmayın. Bu muameleyi yapmayın. Onları insan olarak yetiştirin. Sadece insan olarak. Dünyanın sahibi ve dünyanın en değerli varlığı gibi değil, dünyadaki her şey gibi değerli olduklarını ve dünyanın bir parçası olduklarını, ayrılmaz bir parçası olduklarını öğretin onlara. Beraber oldukları insanlara, genç kızlara, eşlerine, evlatlarına, onların sahibi olduklarını öğretmeyin. Onların sahibi değil. Hiçbirimiz sevgililerimizin, eşlerimizin, çocuklarımızın sahibi değiliz. Onların sadece yoldaşıyız. Onların sadece belli zamanlarda onları muhafaza eden kişiyiz belki. O da sadece belli zamanlarda. Ama onların sahibi değil, yoldaşı olduğumuzu unutmazsak, beraber olduğumuz sürece, kalplerimiz beraber attığı sürece beraber yürürüz. Kalplerimiz beraber atmadığını anladığımız zaman onları yollarına bırakırız. Sapıkça şeyler yapmayız. Sevgisizliğin karşılığı ölüm olmaz. Bu lanet olası son olmaz. Gerçekten üzgünüz. Ama sevgiyi lütfen sahiplikle eş tutmayalım. Böyle olursa bugün yaşadıklarımızı bir daha yaşamayız.